Selam millet. E üç videosuna başlamadan önce birazcık kendi reklamımı yapayım abi. <laughs> E, bildiğiniz gibi uzun bir süredir arkadaşlar katılanlara özel videolar çekiyorum. Güzel içerikler çıkarıyorum. E, bundan bahsetmemin sebebi birazcık içerikleri görmenizi istemem. E, biraz da e, bildiğiniz gibi belki bazı birçoğunuz bilmiyor çünkü YouTube'da çok fazla söylememiştim. İki hafta önce işten çıkarıldım. Şu andaki tek gelir kaynağım e, öyle söyleyeyim. E, katılanlar özel videolar arkadaşlar. E, bu yüzden e, birazcık göstermek istedim, en azından bir buçuk dakika falan. Daha sonra videoya giriş yapacağız. En son neler yaptım bunlardan bahsedeyim. En son gelen Blitz dokuz bin tankın e, incelemesini ve e, Blitz Pass'ın incelemesini yaptım. Ondan önce taktik bölüm on ikide e, E dördün in, e, güncel incelemesini ve incelemesinden ziyade tankla nasıl oynarsınız bundan bahsettim. E, bunun haricinde bildiğiniz gibi gelen neredeyse her tankın e, güncel incelemesini e, katılanlara özel yapıyorum. yüz yirmi bir B, Su yüz otuz P M, Kunzo Panzer incelemesi gibi. E, T R sekizde win rate e, kasılabilecek tanklar, e, yeni etkinlikler, Kunzo Panzer etkinliği, Çifti M K altının incelemesi, ondan önce gelen Chrysler K'nın, I S iki S'nin, e, Vickers Light, Leo'dan sonraki favorim Vickers Light'la nasıl oynamanız gerekiyor. E, bir tane vlog çektim. E, vlog bölüm bir zayıflama serüveni. <laughs> Böyle vücudumun iğrenç halini gösterdim. Before after yapmak açısından. Devam ediyorum. Turtle M K bir, Emil bin dokuz yüz elli bir, T kırk dört seksen beş, M V Yoh e, güncel hali, daha doğrusu nasıl oynanış şekli. Bunun haricinde Obje iki yüz altmış detaylı inceleme. İlk iki yüz altmış bildiğiniz gibi ilk geldiğinde güzel bir şekilde incelemesini çektim. Yeni paketler, Sovyet istilası, I S altı, S T G Lorraine, gelen tüm premium tanklar, e, kutular, taktikler. Şu an taktik bölüm on ikideyim diye biliyorum. E, teker teker her tankın e, haritalarda nasıl oynamanız gerektiği, neler yapmanız gerektiği ile ilgili e, bahsettiğim şeyler var. Spot noktalarının güncel halleri var. Tüm haritaların spot noktaları. E, spottan sonra ne yapmanız gerekiyor bunlardan bahsettiğim gibi bir sürü taktik videosu var. Şöyle biraz daha hızlı bir şekilde geçeyim. E, zenginleştirme videoları var dediğim gibi. Taktikler devam ediyor. Hasar ve win rate için neler yapmanız lazım? Hangi tanklarla oynamanız lazım? K doksan bir, A M X zenginleştirme, yine taktik bölümleri devam ediyor. Falan filan derken bayağı bir içerik çıkarıyorum. E, minimum haftada iki, maksimum dört video koyuyorum arkadaşlar katılanlara. Bu süreçte ekstradan bir desteğiniz olursa e, en azından bu videoların hepsini izleyebilirsiniz şu an katılırsanız. Yaklaşık bir yüz tane video var, hatta yüz bir olması lazım da. yüz bir video izleyebilirsiniz ve devamı da gelmeye devam edecek arkadaşlar diyerekten videoya giriş yapıyorum. Görüşürüz. Evet, tekrardan merhaba millet. Bugün T yüz on E üç tankıyla beraberiz. Güncel durumunu, ne kadar etkili olduğunu, ne kadar canavar olduğundan birazcık bahsetmek istiyorum. Ee, daha önce söylediğim gibi bundan sonra full line'lar iki haftada bir olacak. Bu yüzden bu haftayı E üçte kapattıktan sonra bir dahaki hafta full line'ımıza devam edeceğiz. on altısından sonra e, eşimi almaya gideceğim. Bir on gün olmayacağım arkadaşlar. E, o sürede videosuz kalmayın diye e, önceden videoları hazırlayacağım. üç günde bir muhtemelen bir video koyarım. Yani o arada sizi videosuz bırakmam, merak etmeyin diyerekten E üç tankına başlıyoruz.
Şimdi bazen düşünüyorum seviye ondaki favori T D'm ne diye. Siz de muhtemelen düşünüyorsunuz. Şimdi şöyle baktığımız zamanlarda öncelikle birazcık bundan bahsedeyim. İlk maç zaten biraz daha böyle normal sakin geçen bir maç. V Z yüz on üç kesinlikle değil. Burada benim en çok arada kaldığım tok, ta, tok, <laughs> tank Foch yüz elli beş. Foch çok beğeniyorum arkadaşlar. Gerçekten Foch çok sevdiğim bir tank. Foch'u bir kenara bir koyalım. Yak E yüz değil. Grill güzel bir tank. Beğeniyorum. E, oyun tarzıma da uygun ama değil. Hori kesinlikle değil. yüz seksen üç bazen küfür ediyorum, bazen çok seviyorum ama kesinlikle listenin birinci sırasında olamayacak bir tank. iki yüz on yedi Badger Premium geç. dört bin beş bunu da bir kenara koyalım şimdi. dört bin beşi de çok beğeniyorum. E dört geç. Obje iki yüz altmış sekizi de, e, oldukça beğeniyorum ama listeye birinci sıradan giremeyecek. Obje iki yüz altmış üç çöp zaten, komple geç. Şimdi Foch yüz elli beş, F V dört bin beş ve E üç. Top üçüm bu şekilde arkadaşlar. Daha önce top beş ağır tank videosu çekmiştim. E, T D versiyonu da isteyen veya medium versiyonu da isteyenler olmuştu, olmuştu. Bu birazcık size şey olmuş oldu. E, önceden bilgi olmuş oldu. En azından top üçümü öğrenmiş oldunuz. E üç, Foch yüz elli beş ve F V dört bin beş. Şimdi e, burada benim en yüksek damage yaptığım tank net bir şekilde F V dört bin beş. Çünkü oynama stili, e, çok daha bana uygun. Gerçekten çok hareketli bir tank ve şarjör mekanizmasını oldukça çok beğeniyorum. Ama favorim mi? Burada, e, yani bazen insan altındaki tank T D olunca birazcık zırh istiyor, ne yalan söyleyeyim. Şimdi, e, hareket kabiliyeti, zırh, bunlar E üçte birleşmiş. Ama Foch'ta da var aynısı. Şimdi burada Foch'un da, e, E üçten ayrıldığı nokta artısı ve eksisi olarak baktığımız zamanlarda, e, Foch'un tamam eyvallah güzel bir zırhı var. Özellikle hareketli oynadığınızda atışlar sektirebiliyorsunuz ama bir E üç güveni vermiyor. Şimdi benim oyun tarzımı aslında yani, e, ben de emin değilim birinci sıraya hangi tank koyacağıma. Yani bunlardan muhtemelen bana damage için abi hangi tankı alacak, alacaksın, alırsın, e, kendi hesabında diyecek olursanız kesinlikle tek tercihim dört bin beş olurdu. Ben çünkü en yüksek dört bin beş ile oynuyorum. Muhtemelen de öyle devam eder. E, ama E üçü ayrı seviyorum abi. Birinci sıraya koyacağım mı koyamıyorum. E, yani koymak istiyorum böyle, e, ama <laughs> lan diyorum Foch diyorum, lan diyorum dört bin beş diyorum. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, bakın Foch'u veya dört bin beşi de birinci sıraya koyamıyorum. Ben karar veremedim. Çok kararsız kaldım üç tank arasında. Üçünü de çok seviyorum. Üçünü de çok önereceğim tanklar size. E, bayıldığım tanklar. Burada gördüğünüz gibi sağda solda her an gözünüz olsun. Bu şekilde E üç gibi tareti dönmeyen tanklarda kıçınızı her zaman kollamanız lazım arkadaşlar. Şimdi, e, Foch yüz elli beş bu bakımdan bir tık daha avantajlı. Gerçekten dönüşleri falan çok daha hızlı. dört bin beşin zaten tareti dönüyor. E üçte burada ekstra dikkat etmeniz gerekiyor özellikle. E, bu maçı almamın sebeplerinden bir tanesi de belki de buydu.
Şimdi e, dediğim gibi listem bu. Birinci sıraya veya üçüncü sıraya hangisini koyacağıma inanın ben de karar veremedim. E, ama E üçü zırhı bakımından kesinlikle ayrı sevdiğimi söyleyebilirim. Şimdi birkaç tane yorum gördüm Facebook'ta. Yok E üçün e, kupolası çöp olmuş, nerf yemiş, gizli nerf almış, gizli nerf yemiş, nerf yiyecekmiş falan filan hikaye. E, hikaye dememin sebebi e, girdim training room'a baktım abi, yani adam böyle dedikten sonra lan dedim bir bakayım e, ne olur ne olmaz, öyle bir şey yok abi. E üçün kupolası hala aynı kupola. Taret demişim az önce, kupola. E üçün kupolası hala beş atıştan minimum üç tanesini sektirebilecek potansiyele sahip bir kupola. Gerçekten oldukça kuvvetli. E, şöyle bir şey var. Sağ tarafındaki küçük kupoladan gerçekten bayağı bir küçük. E, oradan da mermi yiyebiliyor ama orayı zaten tercih etmezler ama oradan bir de H mermi yeme potansiyeli var, biliyor musunuz? Kaç maçta denk gelir? yüz maçın belki bir tanesine denk gelir. O yüzden aslında söylemeye değer bir şey bile değil açıkçası ama yine de bilmeniz açısından söylüyorum. Asıl kupolanın yanındaki sağ taraftaki kupoladan H mermi yiyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi çok nadir yersiniz. Ben E üçte hiç oradan H yemedim. Ee, ama başka E üçün yemişliğini <laughs> gördüm. O da bir ya da iki defa. <laughs> Bir tanesinde Onur gösterdi bana. Ee, yani videosunda canlı yayın, canlı yayın demişim. Ee, bir tane maçından gösterdi bir sahne. Bak dedi kaç vurdun dedi. <laughs> Evet, şimdi genel olarak bir baktığımız zamanlarda birazdan oyun stilinden bahsedeceğim. Nasıl oynamanız gerektiğinden bahsedeceğim. Zaten az çok görüyorsunuz bu maçlarda nasıl oynadığımı. Ee, ama genel olarak bakalım. D P M bakımından benim hatırladığım kadarıyla seviye ondaki en düşük D P M'e sahip tank. Yani D P M bakımından hiç bir avantajı yok. Aklınızda olsun. Ee, gerçekten yok. iki bin dokuz yüz altmış ama tabii şöyle bir şey var. Diğer tanklar arasındaki D P M'lerin öyle beş yüz altı yüz gibi farklar yok. Düşük ama çok da göze çarpmayan bir düşüklük. Burada bu atış etmeyi unuttum burada. Basamadım böyle anlık refleksi ama o mouse'a bir atışım olacak şuradan. Hop, nereye götürüyorsun koskoca mouse'u ya? Dolanacak dolanacak arkadan gelecek muhtemelen birazdan. Benim başıma da bela olur. Ee, bunun haricinde e, sekiz derecelik top alçalışımız var. E, dokuz veya on olsa O P olur muydu bilmiyorum. E, çünkü gerçekten çok kuvvetli bir e, tareti ve çok kuvvetli bir ön zırhı var arkadaşlar. E, yani bunu karşınızdaki oyuncu ne olursa olsun, yani karşınızdaki oyuncu iyi olsa bile eğer ön altınızı gizleyebildiyseniz e, şey kalıyor abi, aciz kalıyor karşınızda, öyle söyleyeyim ben size. Yani bu tank kolay kolay e, zırh bakımından sizi pişman etmez. Beni hiç etmedi bu zamana kadar. Öyle söyleyeyim, net bir şekilde söyleyeyim. E, sizi de pişman edeceğini zannetmiyorum. Devam edelim. Dediğim gibi sekiz derecelik top alçalışı var. E, maksimum hızımız otuz beş kilometre, geri geri on kilometre. E, bu bakımdan aslında e, çok bir yavaş değil ama hareketli bir tank kategorisini de alamayız. Ne zaman hareketli tank kategorisini alırız? Bu tankta e, Amerikan tankında E beşte olduğu gibi mesela E dörtte yok bu. E, motor ivmelendiricisi var. Ve motor ivmelendiricisini kullandığınız zaman da E üç ile adeta sınıf atlıyorsunuz diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten o zaman e, yardıra yardıra gidebiliyorsunuz. Mesela maçın başında az önce pozisyon almak için ne kadar hızlı geldim görebildiniz değil mi? E, birçok maçta da zaten e, E üçün birazdan oynama tarzından bahsedeceğim. Birçok maçta da bunu rahat bir şekilde E üç bir tankla yapacaksınız. Yani E üçü ben bu motor ivmelendiricisi geldikten sonra ayrı bir sevdim. Yani önceden de beğeniyordum ama motor ivmelendiricisi geldikten sonra sürekli E üç oynar oldum. Öyle söyleyeyim ben sizlere. <laughs> Evet, bunun haricinde gövde zırhımız üç yüz beş milimetre, üç yüz beş milimetrelik, e, çok güzel bir zırhımız var. E, ön altında tabii ki weak spot var. Şu tableti bir kenara bırakayım. E, ama diğer tanklara göre ön altındaki weak spot'u daha düşük. Bu arada burada sağ yapmamın sebebi arkadan gelen tanklardan yemek istemememdi. E, E üç ile aynı E dörtte olduğu gibi veya E beşte olduğu gibi açı vermeyeceksiniz arkadaşlar. E üç ile E beş ile E dört ile düz duracaksınız. Ön altınızı gizlemeye bakacaksınız. Az bir şey vereceğiniz açıda gerçekten mesela I S dört ile verdiğiniz bir açı vardı ya, e, yirmi yirmi beş derecelik, otuz derecelik. O açıyı bu tankla veya E beş ile verirseniz hem palet yersiniz hem damage yersiniz. İşler sizin için hiç güzel olmaz. Aklınızda olsun arkadaşlar. Açı vermeyeceksiniz. Dümdüz duracaksınız. Ve mümkün mertebede ayağım kaşındı. Pardon. E, mümkün mertebede ön altınızı gizlemeye bakın. Şimdi dediğim gibi ön altınızı gizleyemediğiniz durumlarda bile karşıdaki tankın sizi delmesi, e, ciddi güzel nişan almasına bakar. E, tamam, nişan aldığında, e, ön alttan yiyor. Bunu zaten, e, ön alttan yemeyen tank var mı arkadaşlar? F V iki yüz on yedi Badger dahi yiyor ki F V iki yüz on yedi Badger zırh bakımından E üçten ben bir tık daha fazla beğendiğim bir tank. Ama tabii ki iki, e, E üçün bir rakibi benim için olamaz. E, şimdi bunun haricinde nasıl oynamanız gerekiyor? Birazdan maçları anlatırım zaten de şu maçın bitişine yakın. Ee, ben E üç ile abicim hiçbir haritada, bakın bu harita dahil, bu harita ki, e, T D'ler için pusmaya çok çok elverişli bir harita. E, bu haritada dahi pusmuyorum. E, bu tankta hiçbir haritada, hiçbir durum, hiçbir durumda demeyeyim. E, yeri gelecek bazı durumlar olabilir. E, pusmanız gereken takımınız çok kötüdür. Ön altınızı gizleyip, e, bir spot noktasında pozisyon almanız gerekebilir. Bu yüzden hiçbir durum demiyorum. Çok nadir durumlar haricinde E üç ile her zaman en ön safhada, ikinci değil, üçüncü değil, birinci safhada oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Maçın başında basın motor ivmelendiricisini, pozisyonunuzu alın, rakibi karşılayın. Siz göğüsleyin yani. E yüz, I S dört, I S yedi değil, siz göğüsleyin abi. O kadar diyorum bakın. Ee, yanlış anlaşılmasın. Tabii ki E yüz, I S yedi ve I S dört de birinci safa tankları. Onlar da en önde oynaması gerekiyor. Ama inanın, e, E üç ile az bir şey ön altınızı gizlediğiniz zamanlarda ne I S dört kalır, ne I, e, I S yedi kalır, ne T yüz on E dört kalır, T yüz on E dört nereden çıktı? Ne E yüz kalır, ne mouse kalır, öyle söyleyeyim ben size. Hepsinden daha etkili olursunuz ön altınızdaki küçük noktayı gizlediğiniz zamanlarda. Evet, birazcık daha maçtan bahsedelim. E, takım, e, ağır tank, ağır tank tarafından demişim, medium tarafından gidiyor. Ben de gördüğünüz gibi bastım motor ivmelendiricisini, yardıra yardıra M V O'yu geçebilecek miyim? Burun farkıyla öndeyim. Haydi abi, üçüncü kulvardan gelen E üç burada M V O motor arızası yapması sebebiyle yarışı birincilikle tamamlıyor. Derken sol tarafa gidiyorum. Behçet gelmiş spota ama kaçıyor. Şuradan bir mermi gelir mi abi? Nereden kaçıyor? Haydi bir mermi. Haydi bir mermi. Hop. Yapma be. Olmadı bu. Evet, M V O motor arızasını düzelttikten sonra şu anda tekrardan pistlere geri döndüm. Şimdi, e, birçok haritada, e, bu tanklar birçok haritayı bilmeniz de önemli yani. Nerede ön altınızı gizleyebileceğiniz önemli. Tabii şöyle bir şey diyeceğim. Yani ön altınızı gizleyemeseniz bile, haritayı bilmeseniz bile E üç ile iş yaparsınız. E, mesela ilk hangi T D'yi kasacağım? E üçü öneririm.
F O H yüz elli beşi öneririm. Yani bu tarz tanklar inanılmaz hata telafi eden tanklar. Tabii şöyle bir şey var. Ee, bir yaka yüze baktığınız zamanlarda genel olarak daha yüksek zırha sahip. Ee, çünkü tankın her yeri zırh. Ee, Amerikan tankları buna E üç de dahil sadece ön tarafından zırhlı arkadaşlar. Yan taraftan leş, arka taraftan H mıknatısı, yani önünüzü vereceksiniz. Burada sol yapmamın sebebi diğer taraftan yemek istememem de. Ee, gel abi gel, tamam şu an kendimi gizledim. Bak Obje iki yüz altmış sekiz sabaha kadar bak. Sabaha kadar bak. Çatır çutur sektirirsiniz arkadaşlar böyle çatır çutur. E, E üçün kupolasını orta ve uzak mesafelerden delmek gerçekten çok güç. E, bayağı bir dibine girip heat'e geçtiğiniz zamanlarda daha rahat deliniyor. Bizzat denenmiştir, test edilmiştir arkadaşlar, aklınızda olsun. Ama şu anki pozisyonum çok rahat. E, şu an kendimi gizledim ve buradan yardırmaya devam ediyorum. Sağdan soldan yalnız her yerden gelmişler. Şu an ne tarafa dönsem bir kararsız kaldım ama e, hafiften kendimi geriye atacağım. Çok fazla tank arasında kalmak istemiyorum. Bir tık sola gidip en azından şuradaki K doksan bire basabileceğimi düşünüyorum. Motor emergency'sine de bastım burada. Geliyorum K doksan bir, bekle beni. Bekle beni. Hop, yok vazgeçtim. M V O alayım dedim. Çünkü maç kritik abi. Maç kritik olduğu için burada, e, kill peşindeyim tabii ki. E, her zaman söylemişimdir. Maç kritik olmasa direkt damage oynarım. E, ama K doksan birin zamanı gelecek. I S yedi yapma abi. Face to face yapma. Face to face yapman için ben adamın dibine girmem lazım böyle ya. Neyse bir tane vurduk. Bakalım, yalnız bana bakması çok ilginç. Bir yerden yedim. Soldan yedim galiba yanlış görmediysem. Aynen soldan bir tanktan yedim. E, Obje iki yüz altmış sekiz burada. Solda çok az can puanlı bir tank var. Kim o? Behçet mi ya? T altmış iki A'ymış. Gel geri gel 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 gel. Yapma be. Kaldı yine orada mermi. Evet, gördüğünüz gibi yardıra yardıra devam ediyoruz. Frene basmıyoruz. E üç ile frene basılmaz. Haydi T elli dört T bir sen de git de ben de artık bir hareket edeyim şuradan, bir şeyler yapayım. Öleceksin zaten, arkadan yiyeceğim diyecektim. Öldü zaten. Farkında değil. Ee, yalnız şöyle bir durum var. Bu ne olmuş lan burada? <laughs> Resmen you shall not pass olmuş abi. Buradan T elli dörde bir atış yapamadım. Çok bekledim. E, H'ye atsam mı arada kaldım çünkü böyle. E, yalnız buradan benim çıkmam için çok fazla mesafe gitmem lazım. Ve her taraf kapandı bildiğin. Şu arayı zorlayıp zorlayıp çıkabilir miyim ya? Dur şuraya bir deneyeyim abi. Bu nasıl bir şeydir ya? Çin Seddi kurmuş adamlar buraya. Benim takım arkadaşım da var. İki tane, iki tane de rakip var. <laughs> Dur şu aradan geçeceğim gibi. Az daha bir zorlayayım. Ha gayret. Ha gayret. Ha gayret. Geçtim. Tamam. Bastım şimdi motor mühendisliğine. Şu T elli dörde de bir atış yaptık mı? E, güzel bir damage'le maçı sonlandırırız diye düşünüyorum. E, nereye gidecek abi o? Buradan gelecek gibi. Geliyor mermi. Hop. Yemedi. H mermi attım yüksek çeksin diye ama maalesef ki istediğim pozisyonda yakalay-, yakalayamadığım için yemedi. Gel bakalım buraya T elli dört. Gel bakalım senle bir şöyle bir face to face yapalım. Kımıldama. Gitme bir yere. Gitme. Lan kaçıyordu az daha. Neyse T elli dördü burada aldık ve maçı noktaladık. Şimdi biraz daha action dolu maçlara, maçlarla devam edebiliriz.
Ne kadar vurmuşuz? dört bin altı yüz elli altı vurmuşuz. En ön safhada yardıra yardıra güzel bir şekilde oynadık abi. Bir sonraki maça geçelim. Kollarım terlemeye başladı ya. Şöyle uygun e, bir vantilatör arayışı peşindeyim. Ses çıkarmayan. Çünkü yayın yaptığım zaman da vantilatöre ihtiyacım var. Ulan geçen yayın yaptım. Twitch canlı yayını. E, şimdi bizim perde de şey perde. E, camı açmak için perdeyi komple açman lazım. Karşı tarafta da bina var yani. Direkt beni görüyor. E, ışık da açık. Neyse mecbur kapattım perdeyi. E, camı da kapattım. Abi var ya affedersiniz e, götümden ter akıyordu. E, öyle yayını bitirdim. En sonunda şey yaptım. E, ondan sonraki günlerde her tarafı açtım. Camı da açtım. E, ışığı kapattım bu sefer en azından içerisi gözükmesin diyerekten ama bir vantilatör e, almam lazım kesinlikle. Ses çıkarmayan vantilatör. Çünkü benim mikrofon, yayınlarda yaptığım mikrofon e, lanet olsun her sesi alıyor. Bildiğin her sesi alıyor. Neyse maçımıza dönelim abi. Ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi burada e, motor mühendisliğine özellikle basmadım. Daha sonra lazım olur diyerekten zaten neredeyse en önden ben gidiyorum. Bizim takıma sadece V K gelmiş. E, klasik ağır tank tarafını kullanacağım. Çok fazla ön tarafımı gizleyebileceğim bir nokta yok ama ilk atışı yaptım. En azından şuradaki kayalıkları falan belki bir şekilde kullanıp saklanabilirim diye düşündüm. E, terk etmeyeceğim burayı. E, dediğim gibi V K var. Yanında bir tank daha var yanlış görmediysem. Dolduruyorum şu anda. Haydi abi doldur. Bir daha çıkacağım oradan. Bir daha şansımı deneyeceğim. Merhaba. Hop bakın yine güzel açıdayım. Yani delmesi çok zor. E, yine güzel bir açıdayım. E, kullanıyorum burayı. Şimdi M V O sol tarafa kendini attı. E, bu durumda e, V K ile uğraşacağız demektir. Oradan gözükmez muhtemelen. Derken V K da kendini kapatıyor. Neye takıldım ya? Şurada kay-, kayalıklara da sinir oluyorum. E, K doksan biri kaybettik. Ben şuradan belki yaka yüzü falan görürüm diye az daha geldim. Sanki gözüküyor ama son anda açıyı verdiği için kendini kaybetti. Burada M V O öldüğü için ben ilerliyorum. Yardırıyorum abi. En ön safhadayım. Hiçbir korkum yok. Altımdaki tank bana bu güveni veriyor çünkü. Bakalım delebilecek mi? Delmeyi başardı. Ön altıma güzel nişan aldı. Sorun değil. Bir mermiyi vurdum burada. Ondan hızlı dolduracağım derken zaten onu aldılar. Arka taraftan gelen K P F Z var abi. Sen nereden çıktın? Sen bize piyangodan mı çıktın? Sen yeni mi doğdun? Şuna bir mermi vurayım ama ya. Dur kaçmaya çalışıyor. Bir mermi gelir mi derken surprise motherfucker yaptı. Yani o kadar hızlı geldi ki H mermiye geçemedim. <laughs> Ve rakip bir anda gaza geldi şu anda. Rakip ciddi anlamda gaza geldi. Terk etmiyorum abi. Hala terk etmiyorum. Ee, güveniyorum altındaki tanka. Buradan dört bin beşe bir H mermi attım. Girdi mi? Tam nüfus mu etmedi bilmiyorum. Ya düşük yazdı ya da girmedi. Göremedim tam olarak orayı. Bayağı bir karışıktı. Evet, K P F Z yetmiş orada. Yaka yüz yanımda. Ee, şimdi Yaka yüz zorlamayacağım. Buradan K P F Z'ye vuracağım. Beni tercih edeceklerini zannetmiyorum. İlk mermiyi vurdum. altı yüz altmış. Ee, bakalım az daha bekleyeceğim. üç bin yedi yüz otuz bir hasardayım. Dediğim gibi en ön safhada oynuyorum. Sadece bir atış yedim. Ee, yardırmaya devam ediyoruz. Ee, Yaka yüz orada V K ile kafa kafaya. Gel bakayım abi. Bak bayağı bir inceledi. Bayağı bir inceledi, vurmadı. Vurdu şu anda. Sektirdim gördüğünüz gibi. K P F Z'nin beni delmesi daha da zor. Delişi çok yüksek bir tank değil diye hatırlıyorum. dört iki durumuna geldi maç. Artık ilerleyebiliriz. Şu anda can puanı yüksek olan M V Yo'yu tercih edeceğim burada. K P F Z'yi vurmaya bile değmez. E, motor yönlendiricim olmadığı için şu anda çok çok da hızlı hareket edemiyorum. Geldim abi geldim. Lan nereye kadar saklanacaksın? Hala geri kaçıyor orada ya. Merhaba. Burada bir mermiyi de vurduk.
Ee, soluma gidiyor. Nereye gidiyorsun? Güle güle. Evet. Bu maçı da bu şekilde geçtik. dört bin dokuz yüz kırk üç hasar. Sanki ben daha fazla vurdum diye hatırladım bu maçta ya. Yok, dört bin dokuz yüz kırk üç vurmuşuz ama dediğim gibi en ön safhada rahat bir şekilde oynadık. Evet, Yamato Limanı'ndayız. Bakalım Yamato Limanı'nda ne yapacağız? Genelde ne yapar burada T D'ler abi? E, sol taraftaki eğer metler met tarafından gidiyorsa sol tarafa gidip oradaki çalının orada rahat bir şekilde bütün haritayı görecek bir şekilde, keyifli bir şekilde, sakin bir şekilde pusarlar. Biz E üçte ne yapacağız? Ağır tank tarafından girip hattı yarmayı deneyeceğiz. Bakalım yarabilecek miyiz yoksa bizi mi yaracaklar? Hep beraber izleyelim. Ee, şimdi takım da soldan gidesi tuttu. Ee, ben gitmeyeceğim. Neyse ki sağdan gelen bir M V O'muz var. Geliyorum kanki, merak etme, yanındayım dedim ben. Tamamı çektim. Ee, o da tamamı çekti. O, o da şu anda kendini güvende hissediyor. E üç gibi bir tank yanında geliyor çünkü. Ee, her türlü noob bile olsam, yani noob oyuncu bile olsam düz durduğum zaman bayağı bir rakibi oyalayacağımı o da biliyor çünkü. Şimdi burada motoru mühendisliğinde bastım özellikle hızlı bir şekilde gelmek için. Bakalım gelen giden var mı? İki tank spotlandı. Bakın buraya geldim. Ön altımı çünkü hafif bir şekilde gizleyebildiğim bir nokta burası. Güveniyorum. Derken oradan bir tank çıktı. T V P. Bir mermi vurdum. T V P'nin orada ne işi var? Orası ayrı bir olay. Benim buraya gelmemden gaza gelen takım arkadaşlarım da bayağı bir ilerlediler ama siz gitmeyin abi o kadar. <laughs> Siz bir durun abicim, dur, o kadar da değil, tamam. Yani ben geldim de ben E üçüm. <clears throat> Ee, birazcık fazla ilerlediler. E, işime de gelmedi. Niye? Bu kadar fazla ilerlerse e, rakip çıkmaz. Geride kalır. Bu yüzden pozisyonumu değiştiriyorum şu an. Foh'un yanına geldim. İki tane e, oyunun en iyi T D'lerinden e, ikisi burada geldi yan yana. İlk atışım E yüzün paletini aldım. Hasarı da verdim. Tam istediğimde abi. Yine ön altımı hafif bir şekilde gizliyorum. E, burada diğerinden atış yememek için hafif bir sağ yaptım. <clears throat> Gördüğünüz gibi sektirdim. Geliyor mu E üç, delebilecek mi? Gördüğünüz gibi ön altımı gizlediğim durumda ne kadar korkusuz, ne kadar güvende olduğumu görebildiniz. E, şimdi ilerliyoruz. Foh da yanımda. Şuradan I S dördün bir dikkatini bozalım. Merhaba, merhaba I S dört. Bir atış yaptım. sekiz yüz mü çekti görmedim ama burada şanslı bir atış sektirdim. Normalde o atışın yeme-, yemesi lazımdı. I S dört için bir şanssızlık anıydı bu. Ee, şimdi tekrardan geliyorum. I S dörde gitmeden bir atış daha yapar mıyım diyorum. O da benim farkımda, kendini geriye doğru attı. Şimdi I S yediyi zorlarsam sağdan yer miyim? Ama şurada bir T V P var. Öncelikle T V P'yi çıkayım, bir tane vurayım. Ee, merhaba, sen ne yapıyorsun abicim orada? Masum masum bakıyor. Ee, beni delmesi gerçekten çok zor T V P'nin. Geri çekildim. Burada bir atış atmak istemiyorum. Çok az can puanı kaldı. Dedim belki alırlar. Biraz daha bekleyeceğim. Maçta kritik durumda olduğu için çok fazla böyle hurra saldırmak da istemiyorum açıkçası. Şimdi biraz daha ilerledim. Şu I S yediye doğru bir döneceğim. Çünkü kimse görmüyor sanırım beni oradan. Ee, burada I S yediye bir atış yaptım ve gördüğünüz gibi bir atış daha sektirdim. iki bin iki yüz doksan, e, damage sektirdim. Biraz daha güvenli olması açısından I S yedinin direkt önüne geleceğim buradan. Ee, şu E yüzün üzerinden görebilir miyim diye düşündüm ama E yüz birazcık yüksek bir tank olduğu için göremedim. Derken obje gelmiş. Bu deler. Bu deler ön altımı da rahat bir şekilde gördüğü için iki yüz altmış sekizden o mermiyi yemem. Çok normaldi abi. dört bin elli altı hasardayım. Şu I S yediye bir atış daha yaparsam hatta bir ammo gelirse var ya efsane olur. Merhaba I S yedi. E, ama ammoluk yerine atmadım. Ön altına attım aslında. Ön üstüne atmam lazım orada. Neyse sorun değil.
dört bir durumuna kadar geldi maç. dört bin altı yüz yetmiş sekiz hasardayım. I S yedi gidiyor. Dedi bununla başa çıkılmaz. Ben bir gideyim dedi şuradan. Yukarı doğru kaçıyor. I S dört geliyor. İlginç. Foch ne yaptın ya? Foch var ya kafa attı bildiğini. Sanki beni mi kurtarmaya çalıştı? Ne yaptı anlamadım burada. Neyse sorun değil. Ee, I S dörtte zaten artık pek bir canı kalmamıştı. Şu grille bir atış gelir mi? Hiç zannetmiyorum. Az motor ivmelendiricisi, motor ivmelendiricim ol-, olmuş olsaydı belki bir nevi yetişebilirdim. Sorun değil. Yine de beş K hasarı bu maçta verdik. iki bin yedi yüz onda sektirmeyle güzel bir E üç maçı çıktı arkadaşlar. Ee, şu E üç maçlarını hazırlar-, hazırlarken var ya inanın hiç zorlanmadım. Yani, e, zorlanmadım derken zaten hiçbir videoda zorlanmıyorum da. E, yüz seksen üçte birazcık, e, güzel maç çıkması için zorlanmıştım. Yalan yok, yüz seksen üçte çok daha fazla maç oynadım ama yani E üçte, e, bir video çıkarmak için var ya sekiz maç oynayayım beşini alıyorum zaten. O kadar, e, güzel, o kadar keyifli bir, e, tank. E, damage'im yüksek mi diğer tanklara göre? Değil. Sebebi de aslında E üçün, e, D P M'inin yüksek olmaması arkadaşlar. Yani başka bir eksisi değil. E, yani normal T D'lerle yaptığım damage'lerle oynuyorum. Daha yükseği değil açıkçası. E, burada daha yüksek olarak yaptığım damage benim genelde F V dört bin beşte bayağı bir yüksek damage'le oynuyorum. E, E üç motor ivmelendiricisi olmadığı durumlarda bazen yetişmekte zorlanabiliyor bazı noktalara. Bu da bize, e, maç sonunda damage kaybı olarak yola çıkabiliyor. E, bazen de D P M'nin yüksek olmaması sebebiyle ikinci mermiyi vuramıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ağır tank tarafından gideceğim yine. E, çünkü takıma hiç güvenmedim. Soldan gitmezler dedim bu adamlar. E, gerçi T R dedim dönesi varmış. E, ama artık ben hedefe kilitlendiğim için burada motor ivmelendiricisine de bastığım için pozisyonu değiştirmeyeceğim. Yine en ön tarafta, yine ağır tank tarafında hattı yarmayı deneyeceğim abi. Bakalım inşallah gelen giden olur. E, birilerinin gelmesini istiyorum E üçte bir yerden gittiğimde. Mesela grille bir yere gitsem birinin gelmesini istemem abi. Beni rahat bırakın, ben uzaktan demeye çalışayım diyorum. Ama altındaki tank E üç olunca ben birileri gelsin de böyle kafa kafaya bir çarpışayım. Bir sektirmenin keyfine varayım diyorsunuz. Varıyorsunuz da arkadaşlar gerçekten. Foch yüz elli beş abi otuz saniyede Foch yüz elli beşte nasıl ölmeyi başardın ya? Ya A F K kaldı sonradan ya da yardıra yardıra gitti. Bilmiyorum ama. Evet geldim ağır tank tarafına, bakalım kim varmış. Şöyle hafiften bir de şey yaptım. Kimse yok gibi. Ee, bu yüzden ilerliyorum. Başka tank olsa beklerdim. Ee, buradan kim geliyor kim gelmiyor diye ama E üçte ilerliyorsunuz abi. Derken iki sıfır oldu maç. Yuh abi, bir dakikada iki kişi kaybettik ya. Bu kadar olur. Ee, burada da kimse yok gibi. Bayağı bir gittim. I S yedi. Base'te yatan I S yedi. Merhaba. Azıcık geri çıkıyorum ki ön altım tam olarak göremesin diye. Gerçi oradan nişan alıp beni delmesi çok zor I S yedinin. Bakalım. E, bayağı bir inceledi. Gördüğünüz gibi sektirdi. Şimdi bir mermi daha atar mıyım? Kaçar mı? Sanırım kaçıyor. Aynen, ikinci mermi gelmedi. Şu an sıkıntı. Yani I S yedinin yanına da gitmek istemiyorum. Bu sefer e, medium tarafından çok rahat gözükeceğim. Ama derken sol tarafta bir iki oyuncunun olduğunu gördüm. Hemen ilerliyorum sol tarafa doğru. Şurada bir E yüz gördüm. Merhaba E yüz. Yine ön altımı sakladım. Yine rahatım burada. Hadi at bakalım, at. Haydi derlen yiyorsa. Gördüğünüz gibi ikinci atışta rahat bir şekilde sektirdim.
Kilit nokta abi. Ön altınızı gizleyin. Daha sonra ölümsüzlüğün tadına varın, öyle söyleyeyim. Tabii ki maçın sonunda flank yemeleriniz e, olursa onlar hariç. Sağdan bir atış sektirdim. Aslında delebilirdi buradan. Çok fazla, yani yan taraflarından çok fazla bir zırhı yok bu tankın. Neyse sorun değil. bin beş yüz altmış sektirme, bin dokuz yüz otuz bir hasar ve maç üç sıfır. Şu E yüzü bir çekeyim abi, aradan bir çıksın şu E yüz. Ee, burada E yüzü çektim. Güle güle E yüz dedim. Ve sağ taraftan I S L'den beklediğim mermiyi yedim. Evet, bir de E dört gelmiş. Merhaba E dört. Hafiften geri çekiliyorum. Ee, nereden gelecek bakalım. Şimdi soldan da yemek istemiyorum. Maç dört bir oldu abi. Burada E dördün kafasına bir tane mermi vurdum. I S L şu anda delemez benim pozisyonda. Gördüğünüz gibi sektirdim. Az önce yandan yandan görüyordu. Şimdi düz baktığım için sektiriyorum. Ee, üç bin otuz bir hasar, iki bin yirmi sektirme. Sen bir dur abicim, sen bir gitme, kal orada yerinde. Burada E dördü de çektim. Bir yandan arkamı kolluyorum. Vickers gelmiş. İşte en sevmediğim nokta. Ee, en sevmediğim nokta. Burada arkama geçemesin diye şey yaptım. Ee, arkamı gizlemeye çalıştım ama geçtim. Neyse ki burada gördüğünüz gibi bu tarz durumlarda kıçınızı verin duvara. Daha sonra böyle mal gibi bakarlar, affedersiniz. Ee, I S L'den buradan sektirmeye devam ediyorum. Şu I S L'ye bir mermi daha atarsam en azından damage yapmış olayım şu maçta. Kendimi hafiften sol tarafa attım. Geliyor bir damage, yalnız şu an çok ortadayım. E, muhtemelen deler. Derken yine sektirdi abi. Bu biraz daha I S L'nin kötü olmasından dolayıydı. dört bin yedi yüz doksan iki hasar, iki bin dokuz yüz kırk sektirme. Maçın yavaştan sonuna geliyoruz. E üç dediğim gibi birinci safhada en ön tarafta dümdüz durup ön altınızı gizlediğiniz takdirde siz de bu benim aldığım keyfe sizler de ulaşırsınız arkadaşlar diyerekten videonun sonuna geliyoruz. Şimdilik görüşmek üzere.